Arkadaşlar merhaba, Kripto Slayer kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videoda size RyzEx sitesinden ödeme kanıtı atacağım. Gördüğünüz gibi Tron ve Doge bakiyem var. Şu anda da LTC kasıyorum. Pardon, yanlışlıkla desteğe gittim. Şu anda da LTC kasıyorum. LTC'de dolunca size bir ödeme kanıtı atacağım. Size de tanıtacak başka bir yer yok. Çünkü 2-3 tane video attım. Hatta belki bu dördüncü olacak. Siteyi daha fazla anlatmak istemiyorum. Direkt ödeme kanıtı atmak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi 124 Tron bakiyem var. Burada ise 20 Doge bakiyem var. Hepsini şimdi çekeceğim. LTC'de çekim kanıtı atmak isterdim ama minimum çekim 0.257 olduğundan dolayı halen şu anda yarısındayız. LTC dolunca da ayrıca bir çekim kanıtı atacağım. Hemen Tron çekelim. Ne kadar birikmiş makineniz varsa direkt çekiyor. Bırakmıyor içeride. Gördüğünüz gibi çekimi otomatik olarak onaylandı. Buradan kontrol edebilirsin diyor. Trust Wallet'e yansır şimdi. Doge'yi çekelim. Buraya dikkat edin. Adresinizi filan kontrol edin. Yanlış olmasın. Benim adresim sürekli kaydolduğu için direkt ben otomatik olarak seçiyorum. Bu arada Tron'umuz geldi. Eksiksiz bir şekilde. Ücret kesilmeden. Doge'yi de çektim. Doge'de kısa bir süre içinde geleceğini umuyorum. Bir sonrakinde BNB kasacağım. BNB'de çekim minimum 0.01. LTC'de dediğim gibi 0.257. Arkadaşlar şu verilen bonusları kaçırmayın. 6 saatte bir 1 ila 5 CS arasında bonus veriyor. O bonusları alın. YouTube kanalınız varsa video çekin, atın YouTube'a. Burada 1 ila 20 ila 8000 CS'e kadar bonus vereceğini söylüyorlar. Gördüğünüz gibi ben tüm bonusları topluyorum. Random bonus dedikleri şuradan topladığım bonuslar. Şuradan topladığım bonuslar random bonus olarak geçiyor. Burada da zaten Dogem ödendi. TXID de verdi. Bu kaçıncı yatırımsız çekimim oluyor? 2, 4, 6, 8. yatırımsız çekimim oluyor. Nereden baksanız 1000 lira falan yakın çekim yaptık. Yani 1000 lira olmasa da 1000 lira yakın bir çekim yaptık ve yatırımsız bir şekilde. Siz de ücretsiz bir şekilde kazanabilirsiniz buradan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada Doge ödemesi de geldi.